Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Echeveria derenceana'nın saksı ve toprak değişimini yapacağım. Bakın bitki 5,5 santim saksıda artık ayakta duramıyor. Çünkü gövde uzamış, toprağı tamamen aşağı inmiş, yeterli toprağı yok ve artık havai kökler salmaya başlamış. Hemen şöyle saksımızı ufak ufak yanlardan sıkarak saksının içinden toprağın bütün olarak çıkmasını sağlıyorum. Bakın alt yapraklar tamamen kurumuş. Onları hemen tek tek temizleyelim. Bitkinin gövdesi gayet güzel, açık renk, hiçbir sıkıntı yok. Hatta tomurcuk vermiş, çiçek açacak. Toprağını, saksısını değiştirdiğimizde çok daha rahat açacağından eminim. Bu uzun gövdeli bir bitki. Gövdesi uzun. Onun için biraz daha derin saksı istiyor arkadaşlar. 5,5 santim saksının derinliği ona yeterli gelmemiş. Şimdi hemen bunun da kökünde budama yapacağım. Çok daha iyi gelişecektir. Hemen bu bitkimizi de aslında buna dikmeyi düşünüyordum. Ama bu ufak gelecek. Onun için 8,5 santim saksıya hemen dikme işlemini yapacağım. Hatta birlikte yapacağız. Evet, hemen 8,5 saksımıza hazır toprağımızı doldurdum. Yine bitkimizi dikmek için oyuğumuzu şöyle açıyorum. Çünkü bitkimizin gövdesi uzun. Hemen şöyle yerleştirip kenarlarını sıkıştırıyorum. Arkadaşlar ışık biraz şey olabilir. Biraz karanlık çekim olabilir. Çünkü dükkanın bu bölümünün lambası sürekli bozuluyor. Daha yeni aldım. Yeni taktım. Daha 15 gün olmadı. Ama bugün baktım yine yanmıyor ve yetişilmiyor. Çok yüksek bir merdiven lazım. Onu bir ara tekrar değiştireceğim. O yüzden çekimde belki biraz karanlık çıkabilir. Şimdiden özür dilerim onun için. Hemen ponzalarımızı şöyle sıkıştıralım.
Evet. Echeveria derenceana'mızı da diktik. Yeni saksısıyla, yeni toprağıyla buluşturduk. Bir bitkimizin daha toprak ve saksı değişimini yapmış olduk arkadaşlar. Derenceana, Morani. Şu anda dolu yağıyor arkadaşlar. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Çatır çatır dolu yağıyor. İyi ki dışarıda çiçeğimiz yok. Laui'mizi de dikmiştik. Bu da Echeveria mintimiz. Bunların toprak ve saksı değişimlerini yapmış olduk. Ayrı ayrı videolarda sizlerle paylaşıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Sevgiyle, sağlıkla, mutlulukla, bol bol çiçeklerle kalın. Hoşça kalın.